Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Kobani soruşturması kapsamında Pervin Buldan'ın da aralarında olduğu H D P'li dokuz milletvekili hakkında fezleke hazırladı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Kobani olaylarına ilişkin soruşturması devam ediyor. Soruşturma kapsamında H D P'li yüz sekiz kişi hakkında dava açılmış, çok sayıda gözaltı yapılmıştı. Önümüzdeki günlerde Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek dava öncesinde, savcılık dokunulmazlıkları bulunan H D P'li dokuz milletvekili hakkında fezleke hazırladı. Hakkında fezleke hazırlanan vekiller ise şunlar: Fatma Kurtulan, Garo Paylan, Hüda Kaya, Meral Danış Beştaş, Hakkı Saruhan Oluç, Serpil Kemalbay Pekgözegü, Sezai Temelli, Pero Dündar, Pervin Buldan. Savcılığın hazırladığı fezlekeler ise meclise gönderildi. Meclise ulaşan fezlekeler, ilgili komisyonlarda ele alındıktan sonra oylama için Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Dokunulmazlıkların kaldırılması yönünde karar alınması halinde H D P'li milletvekilleri için adli süreç başlayacak. H D P M Y K, sokağa çıkma çağrısı yapmıştı. H D P Merkez Yürütme Kurulu'nun altı Ekim iki bin on dörtte yaptığı toplantı devam ederken M Y K adına yapılan açıklamada, bütün uluslararası kurumların, demokratik kitle, emek ve meslek örgütlerinin Kobani'de yaşananlara karşı harekete geçmesi gerektiği belirtilerek, Kobani'de yaşanan katliam girişimine karşı yediden yetmişe bütün halklarımızı sokağa alan tutmaya ve harekete geçmeye çağırıyoruz. Bundan böyle her yer Kobani'dir ifadelerine yer verilmişti. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.